Herkese merhaba, Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda evde en pratik kebap nasıl yapılır sizlerle onu paylaşacağım. Hızlıca hazırlayacağınız lezzetli bir kebap ve yanına tane tane domatesli pirinç pilavıyla siz de evde kebap keyfi yapabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak iki adet soğanı küçük küçük doğrayalım. Büyük bir bıçakla üzerinden geçerek daha da küçültelim. Burada isterseniz rondo kullanabilirsiniz. Ben sebzelerin sulanmasını istemediğim için doğramayı tercih ediyorum. Bir adet kapya biberi de küçük küçük doğramaya devam edelim. Ben kıymam çok yağlı olmadığı için bir miktar kuyruk yağı da doğrayıp ilave ettim. Dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz. Ancak güzel bir lezzet katıyor, eklemenizi tavsiye ederim.
Yarım kilo kıyma, bir kaşık biber salçası ve baharatların tamamını ekleyerek yoğurmaya geçelim. Ben tuz, karabiber, kimyon ve pul biber kullandım. Tüm malzemelerin lezzetli çıkması için uzun bir süre yoğuralım. Ve vaktiniz varsa buzdolabında mutlaka bekletelim. Kebabımız dolapta dinlenirken pilav için bir buçuk su bardağı baldo pirince bir çay kaşığı tuz ekleyerek iki su bardağı ılık suda on beş yirmi dakika bekletelim. Dinlenen harcımıza şekil vermeye geçelim. Mandalina büyüklüğünde parçalar alarak şişe geçirelim. Geniş kebap şişi olmadığı için üç tane çöp şişi birleştirerek kullandım. Bu şekilde de dağılma ve bölünme olmuyor. Günlük paylaşımlar için beni Instagram hesabım Serap'tan Tarifler'den de takip edebilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine ızgarayı alarak kebapları dizelim. Ben serviste kullanmak için yanına domates ve biber de ekliyorum. Kebaplarım fırına gitmeye hazır. Önceden ısınmış iki yüz yirmi derece fırına gönderelim. Kebaplar pişerken pilavı yapmaya geçelim. Öncelikle bir adet domatesi rendeleyelim. Tencereyi ocağa alalım, domatesleri ekleyerek domatesler suyunu çekinceye kadar pişirelim.
Pişen domatese bir miktar zeytinyağı ve iki yemek kaşığı tereyağı koyarak bir miktar daha pişirelim. Yağların yanmaması için ve tereyağı tadının öne çıkması için yağları ilk başta eklemiyorum. Bu şekilde pilavı yerken tereyağı lezzetini hissedeceksiniz. Kavrulan domatesin üzerine bir çay kaşığı toz şeker, iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Soğuk suda yıkadığımız pirinçleri de domateslerin üzerine alarak bir miktar kavuruyoruz. Kavrulan pirince iki su bardağı oda ısısındaki suyu ekliyoruz. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra en kısık ayarda pişirmeye bırakıyoruz. Pilav suyunu tamamen çekmeye yakın ocağın altını kapatalım. Havlu kağıt kapatarak on beş dakika demlenmeye bırakalım. Kebaplarımız yirmi beş otuz dakikada piştiler. Hem görüntüsü hem kokusuyla iştah kabartan kebaplar servise hazır. Bu sırada pilav da demlendi. Tane tane tam kıvamında olmuş. Bu pilavı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben kebapla pilavı domates, biber ve soğanla servis ettim. Siz farklı sunumlarla hazırlayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.